Merhaba sevgili Help Mert izleyicileri. iPhone kullanıcılarına garanti müjdesi var. O zaman intro izle, gel bakalım. Apple servis dışında parça değişimi yapılan iPhone'lara bugüne kadar hizmet vermiyordu arkadaşlar. Yani iPhone'unuzu gidip de dışarıda tamir ettirdiğinizde veya ekranı değiştirdiğinizde garantiniz gidiyordu. Haliyle Apple'a gönderdiğinizde sizden hemen onarım ücreti istiyordu arkadaşlar. Ama Apple burada bir esneklik sağladı. iPhone'unuzun ekranı kırıldı diyelim. Siz bunu gidip de dışarıda ikinci el yan sanayi bir e, ekran taktırdınız ve garantiniz normalde garanti dışı olarak geçiyordu ama garanti dışı olarak geçmiyor. Eğer telefonunuzun kasasına bir hasar vermediyseniz Apple sizin için cihazınızın arızasını giderebiliyor. Şöyle bir örnekten yola çıkalım. Güzel bir iPhone beş veya şöyle diyeyim yeni bir cihaz diyelim. iPhone yediniz var arkadaşlar. iPhone yedinizi düşürdüğünüz yere ekranı kırıldı. Yeni bir ekran ücretleri oldukça pahalı. Ama siz gidip de bunu dışarıda çeşitli üçüncü parti Apple teknik servislerinde ekran değişimini yaptırdınız. Ya da bütçeniz buna el vermedi, gidip yan sanayi bir ekran kullandınız. Haliyle normalde garanti dışı olması gerekiyordu cihaz ama cihazınızın bataryasına sorun oluştu. Apple'a yolladığınızda Apple bunu yapmıyordu. Ama bundan sonra yapacak. Eğer cihazınızın ekran değişimi sırasında cihazın kasasına veya herhangi bir donanımına hasar vermediyseniz cihazınızın garantisi devam etmiş oluyor. Bu oldukça güzel bir özellik arkadaşlar. Çünkü ben sırf o ekran değişimi yüzünden garantimi kaybetmiş oluyordum. Haliyle burada kaybetmemiş olacağım. Umarım bu özellik, bu yeni gelinen bir esneklik hepimizin güzelce işine yarar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.